Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Muğla yerel basın olarak Bodrum'da bulunan Alin Beauty Lounge işletme sahibi Tülin Akgül'le birlikteyiz. Tülin Hanım merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Tülin Akgül kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Tülin Akgül kırk yedi yaşında, İstanbullu.
Hı hı.
yirmi iki senedir bu mesleği yapıyorum. doksan sekiz senesinde bir özel kurs vasıtasıyla başladım.
Hı hı.
Sonra, e, bir ortaklıkla bu, e, Alin'i kurduk.
Hı hı.
Alin, e, doksan sekiz Aralık ayından beri faaliyette. Yani yirmi iki yıllık bir kuruluşuz aynı zamanda. E, İstanbul'dan buraya, e, bir sürecimiz oldu. Etiler'deydik, e, uzun yıllar.
Hı hı.
E, Etiler'deki yerle beraber Bodrum şubeyi açıp sonra Bodrum'da ben kaldım. Etiler'i bir zaman sonra, e, iş yoğunluğu ve gidiş gelişlerden sebep kapatmak zorunda kaldım.
Hı hı. Süper. Kaç yıldır Bodrum'daydınız?
on bir yıl.
on bir yıldır.
Evet.
Süper. Peki dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi. Alin Beauty Lounge olarak ne gibi hizmetler alabilir?
Bizde bakımla ilgili her şey var.
Hı hı.
Ee, uzman kadromuz, e, her birimde kendi konusunda uzmanlaşmış kadromuz eşliğinde, e, manikür pedikürümüz, protez tırnağımız, protez tırnağı aynı zamanda tırnak yiyenlere de çözüm, e, olarak uygulanan bir işlem.
Hı hı. Hı hı.
Batık tırnak sorunları, e, kalıcı oje dediğimiz uygulamalar, solaryum, kaş gözle ilgili yaptığımız kirpik liftingi, kirpik bakımı, kaş laminasyonu gibi trend uygulamalar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, içerilere geçersek eğer odalarda lazer epilasyonumuz, buz lazer epilasyonu, e, zayıflama, üç farklı makinayla kombine uyguladığımız bölgesel zayıflama programlarımız var.
Hı hı. Gayet popüler aslında şimdi de o.
Aynen, ultrasound şu an en popüler işlemler. Hem cilt bakımında kullandığımız ultrasound makineleriyle uygulamalarımız var.
Evet.
E, aquafacial yani vakumlu cilt temizliği yaptığımız ve bunu da, e, ultrasoundla, e, birleştirdiğimiz bakımlarımız var.
Hı hı.
Cilt bakımlarımız var.
Hı hı.
E, Fimongshi, Babor, Şeyda gibi markaların çeşitli holistik bakım, anti-aging bakım, kolajen bakımları gibi çeşitli bakımları var.
Hı hı.
Bunları uyguluyoruz.
Zayıflama bölümümüzde e, demin dediğim gibi vibrasyonlu, vakumlu ve ultrasoundlu makinelerimiz var. Bunların kombinleriyle ilgili işlemler yapıyoruz. E, masajımız var rahatlama için.
Ha, güzel.
Ortam birden değişiyor odalardan bir tanesi.
<laughs> Süper.
E, ben kalıcı makyaj uzmanıyım aynı zamanda.
Uzmanlık alanınız.
E, uzmanlık alanım hem cilt hem de kalıcı makyaj üzerine.
Hı hı.
Güzellikle ilgili bakıma dair her şeyi yapıyoruz.
Süper. E, peki uzman görüşü olarak yani bu tarz işlemler tabii ki birçok e, yerde yapılıyor. E, siz de senelerdir bu sektörde hizmet veriyorsunuz aslında. Sertifikalarınız da bayağı çok. E, bu işin incelikleri nelerdir? Dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir? Çünkü birçok günümüzde yaşıyoruz. E, bazı suratlarda mesela hani e, çok kötü sonuçlar alabiliyor. E, bu işin incelikleri çok önemli.
Şöyle, e, öncelikle hakikaten bu işi sevmek.
Hı hı. Evet.
Gerçekten bu sektör o kadar çok hızlı yenilenen, değişen bir sektör ki, yani güzellik sektörü hep bir yeni bir uygulamalar, hep yeni işlemler çıkabiliyor.
Hı hı.
Bunun eğitimleri, kişinin kendini geliştirmesi, bunu takip etmesi ve her alanda olduğu gibi ben öyle bakıyorum.
Hı hı.
Bu işin de hep bir eğitim süreci var.
Tabii.
Ben daha e, sezon sonunda yeni bir eğitimden geldim. Uygulama yapıyorum. Kolajen ip diye bir uygulamamız var.
Hı hı.
E, yüze yerleştirdiğimiz. Bunun eğitimine gittim. Önümüzdeki hafta İzmir'de başka bir eğitime gidiyorum. Yani ya bu sertifikaları tabii ki toplamak kolay olmuyor ama bu işin en büyük inceliği kişinin kendisini gerçekten çok iyi eğitmesi, e, buna önem vermesi.
Tabii. Bir de gelişen yeni, hani bir de e, yeni dünyaya ayak uydurmak gerekiyor. Sürekli farklı bir şeyler çıkıyor.
Kesinlikle, kesinlikle o kadar çok farklı şeyler çıkıyor ki eski cilt bakımıyla şimdiki cilt bakımının arasında artık dünyalar kadar fark var.
Evet. Dağlar kadar fark var. E, peki daha çok müşteri potansiyeliniz nerelerden geliyor ve hangi kesime hitap ediyor?
Şimdi bizim Bodrum olarak tabii ki yazın daha turist ve yazlıkçı olarak gelen müşterilerimiz de İstanbul, A plus, e, yabancı, e, hem de İngilizce bildiğim için belki o kaynaklar çok iyi tanıyor beni.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Süper. İletişim, iletişimde çok sıkıntı yaşamıyorsunuz.
İletişimle ilgili sorunumuz yok. E, tabii ki Bodrum'da yaşayan yerli ve e, bu anlamda kendine dikkat eden bayanların hepsi, erkek de aynı şekilde e, müşterilerimiz.
Hı hı. Hı hı. Süper. Tabii buraya geldiğimizde e, hani siz burada aslında tek başınıza Tülin Akgül olarak e, hizmet sağlıyorsunuz ama e, başarılı bir ekibiniz de var. E, ben çok takdir ediyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü çok güzel bir aile ortamı oluşmuş burada.
Evet, evet.
Hani patron işçi olarak değil de bir abla kardeş olarak var.
Evet, evet. Değiliz, değiliz, değiliz. Ben onların hepsinin ablasıyım, annesiyim yeri geliyor.
E, <laughs> evet, süper. E, o sıcaklık zaten bizler de aldık. E, kaç kişilik bir ekibiniz var Tülin Hanım?
Şimdi art bölge bizimle benimle beraber çalışan, yani Alin'i aslında oluşturan ve devamlılığını sağlayan e, her birimin De çalışan arkadaşlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
beş kişiyiz. Yazın bazen çoğalabiliyoruz.
Herkes kendi dalında uzman zaten.
Herkes kendi dalında uzman, o bölgesinde birebir e, randevu usulü, randevu usulü çalıştığımız için de birebir randevuyla kendi müşterilerine hizmet ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
beş kişilik bir ekibimiz var ben hariç.
Süper. Ee, peki çalışma saatleriniz nelerdir? Burası ne zaman açık?
Değişebiliyor. Sabah dokuz, akşam yedi, e, yazın farklılık gösterebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, randevu saat dediğim gibi randevu ile çalıştığımız için e, o periyotta randevu ile e, müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Hı hı. Yine telefonlarınız, sosyal medya zaten yedi yirmi dört açık olduğu için sizlere, e, ulaşabiliyorlar.
Kesinlikle her dakika ulaşıyor. Bir de kullandığımız bir özel e, kolay randevu sistemi var.
Hı hı.
Yani müşterilerimiz gece on ikide bile, ki geçen gün oldu, e, tırnağı kırılmış.
Hı hı.
Gece on ikide kolay randevudan randevu aldı.
Hı, süper.
Sabah ya istediği saati gördü.
Hı hı.
E, sabah bize onayı düştü, gece de düşebiliyor.
Hı hı.
Onayladık. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Gece uyuyamazdım yoksa dedi.
<laughs>
Öyle e, dijital platformda kullanarak online olarak randevu alabiliyorlar.
Süper. Peki lokasyon olarak Muğla'nın neresindesiniz? Açık adres istiyoruz sizden.
Şimdi biz merkezi geçtikten sonra Konacık'la Bitez arasında bir lokasyondayız. Yani ne Bitez'deyiz ne Konacık'tayız arası.
Hı hı. Hı hı.
Aslında burası çok artık orta bir bölge.
Hı hı.
Marmara Koleji, Bahçeşehir Koleji'nin tam kesiştiği bir noktadayız. O yüzden e, bayanların da git gel yolu üzerinde bir e, yerdeyiz.
Süper. Hı hı. Güzel. Genel olarak Muğla, Bodrum, e, Bitez olur.
Evet, Bodrum, Bodrum, evet.
Süper. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim bilgilerinizi ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
Tabii ki. Şimdi iş yeri numaramız, randevu alabilecekleri numaramız beş yüz otuz iki üç yüz elli dokuz on beş çift sıfır.
Hı hı. Hı hı.
Ali'nin randevu için kullandığımız telefonu.
Hı hı.
Onun haricinde internetten kolay randevudan Alin Beauty'den online randevu alabiliyorlar.
Süper.
Ee, ve Alin Beauty Lounge bizim official e, Instagram hesabımız. Oradan da yedi yirmi dört ulaşabiliyorlar.
Yaptığınız, e, paylaşımları da görebilirler.
E, tabii tabii ki tabii ki.
E, aldıkları sonuçları da görebilirler aslında before after olarak.
Tabii ki öncesi sonrası paylaşıyoruz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Hem Muğla halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de umuyorum. İşimin uzmanıyım.